Olmaz. Karton piyer.
Ha onu şeyle daireyle görüşürsün abi ya onu şeyle yani bunu hani
Biz yani şimdi benim e, ortağım çok takıntılı. Bunları şu tarafa soksam delinir değil mi?
gördüm gördüm. Yo denilir denilir içi su doldur. E, yapma yapma boşver.
Buna bak.
İyice bir şey yapmasın. Evet Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti yine su kaçağı tespitindeyiz. Burası bir kuaför. Görüyorsunuz bu şekilde. Şimdi bu kaçak yerini tespit edeceğiz. Evet burası bu şekilde büyük bir bina. Geniş çevreli. Bayağı. Şimdi daireyi tespit edelim. Ee, daireyi tespit ettikten sonra kaç.
Karanlık gösteriyor mor.
Evet. Bakın görüyor musunuz? Normalde tesisatlar mesela ee, şöyle direkt geçiyor.
Heh.
Bakın orada bir şeylik var. Morluk var.
Morluk var evet koyu bir morluk var.
Aynen aynen aynen. Serkan ee, hemen şey yapalım. Bir kıralım burayı bakalım.
Çünkü Yaşar Usta dedi ki bak yan tarafında olur dedi. Onunki size vurmuş da olabilir dedi.
Şurada
İkisine de baksın dedi yani aletiyle.
Az aşağı elini. Az aşağı. Tam orası ya Serkan. ee, tam üstteki fayanstan geçiyor bak oraya. Dur bakayım bir daha bakayım. Aynen üstteki fayanstan geçiyor burası.
Çekin.
Önce elini bir daha tutsan oraya. Ha o az solda. Tamam orayı bir kıralım ya. Tamam. Buraya istersen bir şey yapalım da.
Kesin budur. Evet tuvalete gidecek.
Evet abi. Aynen.
Şurada.
Bir bakabilir miyim? Şu kamerayla bakayım bir dakika.
Niye buldum bunu mu açayım?
Tamam bir göreyim işte. Evet. Evet görüldüğü üzere kaçak orada. Şimdi orayı kıracağız, tamir edeceğiz. Biraz daha iyice.
Ha, buldum. Bulduk kaçı.
Evet görüldüğü üzere kaçak burada. Şimdi bu kaçağı e, tamir edeceğiz. Bu kırılma esnasında biraz anladığım kadarıyla küçüldü bu kaçak muhtemelen ki ama pastan belli yani sürekli aktı. Şimdi tamir yapacağız oranı.
Güzel.
Ha yeni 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 doğru yeni evet.
Evet görüldüğü üzere kaçak noktası olarak tespit edildi.
Tamam yeni yeni tamam yeni.
E, tamiri de bu şekilde yaptık. Evet.
Ay
Kırılanların hepsini ücretini alırsınız o zaman.
Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti, noktasal tespitler.
nasıl yapıyoruz onu?
Biz ona biz size belge veririz.
Evet.
Siz başvuru alırsınız.
Problem çözüldü.
Ha, yeni yani tamam.